Konya Ticaret Odası'nın Mayıs ayı olağan meclis toplantısı yapıldı. Meclis Başkanı Ahmet Arıcı başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda ilk sunumu Türkiye İstatistik Kurumu Konya Bölge Müdürü Muammer Kubalıoğlu yaptı.
Tüketici fiyatları endeksi hane halklarının tüketime konu olan mal ve hizmetlerinin ortalama fiyatlarının zaman içindeki değişimini ölçmektedir. TÜFE'nin temel amacı piyasada tüketime konu olan malların ortalama fiyatlarındaki değişimi ölçerek enflasyon oranını hesaplamaktır.
Akıllı Teknolojiler Merkezi Müdürü Doktor Galip Öztürk de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Rekabetçi Sektörler Programı çerçevesinde 2021 yılında başlayan projenin tamamlanmasıyla kurulan KTO Yenilikçi Teknolojiler Merkezi ve KTO Karatay Üniversitesi iştiraki olarak kurulan Akıtek'in çalışmaları hakkında KTO Meclisi'ne bilgi verdi.
Sanayinin en büyük sorunları nedir sizce sorusuna ilk sırada verilen cevap yetersiz Ar-Ge faaliyeti, ikinci sırada kalifiye personel eksikliği, üçüncü sırada ise yetersiz üniversite sanayi işbirliği çıkıyor.
Gündemdeki maddelerin görüşülmesinin ardından kürsüye Konya Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk geldi. Enflasyonun iş alemi ve vatandaşların gündemindeki yerini koruduğunu belirten Öztürk, Haziran ayı itibariyle enflasyonda düşüş beklediklerini vurguladı. Hükümetin açıkladığı kamuda tasarruf ve verimlilik paketinin yerinde alınmış bir karar olarak gördüklerini kaydeden Öztürk, Akıllı Teknolojiler Merkezi'nin özel sektör üniversite işbirliğiyle Türkiye çapında örnek gösterilen Ar-Ge ve inovasyon faaliyetleri yürüttüğünü ifade etti.
Mutlaka çok ciddi bir katkısı olacaktır. Çok büyük bir tasarruf sağlamak istiyoruz. Biz buradaki ana amacımız da sanayicimizin Ar-Ge yapmak istediğinde zorlandığı konularda onlara destek olmak, onların işte bazı üretimlerini, tekil üretimlerini vesairelerini yaparak onların önünü açmak.